Merhaba sevgili geliştiriciler, ben Süleyman. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere şunlardan bahsetmek istiyorum. Ben normalde YouTube'da yokum. Ee, freelance olarak Android oyun düzenleme yapıyorum Unity'de. Ya da Google Play'de paylaşımlar falan yapıyorum. Müşterilerin isteğine göre değişiyor. Şimdi birçok soru alıyorum müşterilerimden şu şekilde. Ee, ben oyun aldım ama para kazanamıyorum. Ya da ben bu oyunu aldım, bana yayınla, hani olduğu gibi dosyayı bana atıyor. Oyunun A P K'sını çıkart, geliştirici hesabından bana yetki veriyor. Yayınla, ben bundan günlük kaç para kazanırım? Para kazanamazsın. Soru ve cevap net. Para kazanamazsın. Neden? Şimdi öncelikle hazır oyun alınmalı mı? Onun sorusu, o sorunun cevabını vereyim size. Alınabilir, alınmayabilir de oyuna göre değişir. Ama oyunu alırken önce bir bakmanız gereken bazı şeyler var. Mesela bu oyun bir hazır oyun, bir araba park etme oyunu. Ee, kapalı otopark içinde geçiyor. Bu da benim bir müşterimin e, oyunu. Lisansını falan almış, her şeyin tamam. Bana atmış. Ee, bu oyunu bana nasıl kazandırabilir ya da ne yapabiliriz dedi. Ben de şu öneride bulundum. Siz de hazır bir oyun aldınız, bu şekilde düşünün. Bu oyunun içinde on tane seviye var. Yani on seviye dediğim şey şu. Araba buradan başlıyor. Buraya park etmemizi istiyor. Bu birinci seviye. İkinci seviyeye geçiyoruz. Araba burada doğuyor. Üst kata teslim et. E, park etme yeri var. Çarpmadan oraya park et. Velhasıl bu şekilde on tane bölüm var. Yani bu oyunu bitirmeniz yaklaşık sekiz dokuz dakikalık bir süre. E şimdi kullanıcı bundan nasıl para kazansın? E Google Play hadi yükledik. Tamam, kullanıcı indirdik. Bir günde bin kişi indirdi varsayıyoruz. Reklam da koyduk. E bin kişi zaten sekiz dakika sonra bu oyunu silecek. Oyunu telefonda niye tutsun? İşte oyun alırken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Biz bu oyuna neler yapabiliriz? Arkadaş sordu. Ben dedim ki bu oyuna neler yapabiliriz? Şunun içindeki on tane seviyeyi yükseltebiliriz. kırka çıkartabiliriz dedim. Tamam dedi. E tamam, başka ne yapabiliriz? kırk seviye çıkarttık. E kırk seviye çıkması bu da demek oluyor ki kullanıcı belki birkaç gün elinde tutacak. E, ya da bir hafta tutacak. O kadar zorlaştırıyoruz ki oyunu bir an önce bitiremesin. Benim bir tavsiyem daha oldu arkadaşa. Bir şehir e, ekleyelim. Şehir içinde geçsin oyun dedim. Olabilir dedi. E, hani size söylemek istediğim şeyler bunlar. Oyun alırken neler yapabiliriz bu oyuna? Evet. Benim elimdeki programlarla ben hiç uğraşmadan, çok şey yapmadan. Evet arkadaşlar, küçük bir şehir oluşturdum. Gördünüz. Bunu büyütebiliyoruz da. Bu şekilde görebiliyorsunuz.
Ya da daha büyük ya da daha daha büyük bir harita ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ben bu arkadaşı küçük bir haritada içinde e, bu şekilde binaları da ekledim gördüğünüz gibi. E, bu program ücretli bir program. Onu ben aldım. Müşterilerime yardımcı oluyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın. kırk seviyeyi şu kapalı otoparkın içinde yapacağız. Diğer altmış seviyeyi de bu şehrin içinde yapacağız. E tabi buna sadece boş şehir mi? Boş şehir değil. Trafik sistemi de ekleyeceğiz. Bakın arabalar da geldi. Bu trafik içinde kırmızı ışıklar falan var. Ee, örnek veriyoruz. Buradan alacak. Nereye götürecek? Navigasyon yardımıyla örnek veriyorum. Şuraya götürecek. Hani demek istediğim şey bu arkadaşlar. Bir oyun alırken bu oyunu biz nasıl geliştirebiliriz? Kullanıcı elimizde nasıl tutarız? Hani indiren kişiyi yarım saat sonra silmesin oyunu ya da iki gün sonra silmesin oyunumuzu. Toplamda yüz level yapacağız. E bunu oyuncuya sevindirebilirsek yaklaşık bir ay, bir buçuk ay elinde tutacak bu oyunu. E bu süre zarfında reklamlarımız var. Her gün değişik değişik yüz kişi gelse reklamlar sayesinde. Şimdi neden? Her zaman reklam mı verilmeli? Bütçeniz varsa reklamı hiçbir kapatmayın. iki ay kalsın, üç ay kalsın ya da bir hafta kalsın. Hani bütçeniz neye yetiyorsa. Bunun faydası size ne olur? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, bunun faydası şu şekilde olur arkadaşlar. Reklam verdikten sonra örnek mesela Google Play'e girdik. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Telefondan da şeyden de. Şu oyun benim oyunum. Ben bu oyuna sadece elli liralık bir reklam verdim. Uygulamalar. Evet, bunlar kitap, o yüzden burada değil. Uygulamalar kısmında bakın en üst seviyede benim çıktı. Sonsuz kaçış. Yazdığımız zaman hapisten kaçış, oda kaçış, bilmem neler. Ee, araba oyunu yazdıkları zaman çıkabiliyor. Her zaman çıkmıyor. Mesela bakın adam bunu yazdı. Direkt bu oyun buraya çıktı. Demem o ki kullanıcı oyunu indirdiğinde reklamlar sayesinde zaten Google bu oyunun popülerliğini fark ediyor. Direkt bir araba park etme oyunu yazdığımız zaman, bu oyun için söylüyorum. Ee, araba park etme oyunu yazdığımız zaman direkt en üst sıralarda çıkacağız. E, çok bölüm var, değişik haritalar var, otobüsler var, e, bilmem neler var. Hani bu şekilde kullanıcı elinizde tutabilirsiniz. Kısaca toparlayalım arkadaşlar. Hazır oyun alınmalı mı? Alınabilir ama oyunu alırken neye dikkat edeceksiniz? Ben bu oyunu nasıl geliştirebilirim? Buna dikkat edeceksiniz. Reklam vereceksiniz. O şekilde de kullanıcı elde etmiş olacaksınız.
Diyeceklerim bu kadar. Başka merak ettiğiniz e, bir şey olursa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplıyorum. Cevapsız yorum yoktur benim kanalımda. Ee, destek olmak adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Ee, teşekkür ederim. Ee, bu harita oluşturma eklentisini de verebilirim. Video iki yüz beğeni alırsa. Zor demeyin, daha ufak kanalsın demeyin. Binlerce kişi izliyor bu tarz videoları. Ee, iki yüz beğeni olduktan sonra videoyu takip edin. Linkini altına bırakacağım. Gördüğünüz gibi tek tıkla kocaman şehir oluşturduk. Trafik sistemi oluşturduk. Arabalar gidiyor bu arada. Hani size göre değil. Durmuyorlar yani böyle. Önüne gelince duruyor. Bu tarz şeyler var. Ee, bu pandemi döneminde sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.